Diyor ki hapsedilen kişiler dijital yollarla mesaj atabiliyorlar diyor. Aslında hapsedilmemiş oluyorlar. Hükümlerin sosyal medyayı kullanmasının önüne geçecek bir düzenleme yok mu? Kimi kastediyor? Demirtaş'ı, Selahattin Demirtaş'ı. Önceki dönem eş genel başkanımızı kastederek örnek veriyor. Adalet Bakanı ne cevap veriyor? Evet, bunu önemsiyoruz ve çalışıyoruz. Dünyada örneklerine bakıyoruz ne yapılabilir diye. Dünyada örneği yok. Dünyada siyasi nedenlerle siyasi olarak rehin tutulan bir örnek yok. Dünyada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi'nin kararına rağmen, salınması gerekir kararına rağmen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin on sekizinci maddesini çiğnediniz açıkça. Siyasi nedenlerle siz bu insanı ve diğer vekillerimizi tutukladınız ve cezaevinde tutuyoruz kararına rağmen salınmayan bir örnek yok. Dünyada baksanız böyle bir örnek bulamazsınız gerçekten. Yani bir yandan hükümlü olacaksınız, bir yandan mesaj vereceksiniz. Ya hükümlü olmak ya da tutuklu olmak insanların